Güvercin Diyarı'nın yeni videosuyla birlikteyiz arkadaşlar. Hayvanlara dün dediğim gibi pazı verecektik. Verdik arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar hayvanlara. Bu şekilde içeri girelim. Evet arkadaşlar, bu benim kara kızım arkadaşlar. Şöyle vuruyor arkadaşlar. Şu sebeple vuruyor, yavrusunu koruma içgüdüsüyle. Yavrusunu doğurduğu için. Şu şekilde şu paşam, o daha sakindir arkadaşlar. Bunun yanına bir geçelim. Dur kızım dur. Şöyle hop geçelim. Şöyle bu paşamız arkadaşlar. Safkan simental orijinaldir arkadaşlar. Şöyle yemiyor, boynuzludur. Bu kızımız arkadaşlar kliniği. Şöyle buzağısı nerede diyen arkadaşlarımız olursa onu da söyleyeyim. Paşanın bu tarafında. Şöyle bir gösterelim buzağı hafif. Evet arkadaşlar, ilerleyen videolarda belki buzağı emzirme, inek sağımı, genç düveyi nasıl sağarsınız, onun gibi şeyler gösterebilirim arkadaşlar. Şimdi yumurtaları biz topladık arkadaşlar. Yumurtaların yanına geçtim mi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi size İsveç yumurtası ile köy tavuğu yumurtasının arasındaki fark. İsveç yumurtası şu şekilde küçük olur. Bu şekilde beyazımsı tonlarda olur. Şu köy tavuğu yumurtasını göstereyim. Bu şekilde köy tavuğu yumurtası büyük olur. Her renkte olabilir. Krem tonları, koyu kahverengi, şu aralarındaki boyut farkı. Şöyle parmağımdaki boyut farkını göstereyim size. Şimdi arkadaşlar, şimdi şurada bir tane tavuğumuz yatıyor. Onu gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şöyle Arap'la kırmızı baskamızın altındaki yumurtalara bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi paçalı tavuğumuzun özelliklerine bakacağız. İsveç tavuğumuzun da özelliklerine bakacağız. Önce paçalı tavuğumuza şöyle bakalım. Şu şekilde kızım. Gel bakayım. Gülüktür arkadaşlar. Kendisi şu iki civcivi de vardır. Bu ikisi mavici arkadaşlar. Neden iki civcivi var diyenler de şöyleyeyim arkadaşlar. Şu yüzden iki civcivi var arkadaşlar. Normalde biz 11-13 tane yakın yumurta yatırdık arkadaşlar. Şimdi size döneyim. Dur. Çıkmadı arkadaşlar. Çıkanı öldürdü gülük tavuğumuz. Alalım civcivlerimizi, tutalım 2 dakika yanına. Dikkatli tut. Şimdi arkadaşlar bu paçalı tavuğumuzun büyük olur. Hatta şu bacağımı da göstereyim şu şekilde. Tam durmadı tabii. Şu an yatıyor. Şöyle paçalıdır arkadaşlar. Bramba'dır. Şöyle paçalı 4 parmağı var. Şöyle Her renk olabilir. Siyah, beyaz, sarı. Sarı dedim, kırmızı stomlarda. Şu an mavi civcivlerimizi alalım. Bunun ismi Pamuk arkadaşlar. Şu şekilde kınalımız var. Şimdi kınalı gerçekten gerçekten de kına sürmüş gibi duruyor. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Dur çocuğum dur. Şöyle alalım civcivimizi. Bu da alacalı arkadaşlar. Neden alacalı? Kanatlarındaki renkler işte. Bu da griliğinden alacalı koyduk. Şimdi arkadaşlar şu civcivi de verin. Şimdi biz İsveç tavuğumuzu tutup gelelim. Videoyu kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, İsveç tavuğumuzu tutamadık. Maalesef yarınki videomuzda da onu anlatırız. Şimdi arkadaşlar köpeğe yal mı yapsak yoksa tavuklara ekmek mi ıslasak? Tavuklara ekmek ıslayalım, karışım yapalım. Şimdi bu videoyu burada durduralım. Devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi ekmek ıslayalım. Şöyle bir karışımımız var. Arkadaş burada yok, gelebilir misin? Şimdi arkadaşlar planda bir değişiklik oldu. İsveç tavuğunu yarın değil bugün anlatacağız. Niye şimdi tutabildik? Yani çok kaçıyorlar. Uçuyorlardı arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar yemimiz var.
Karışık yem arkadaşlar.
Karışık buğday yem. Şu ekmek az var arkadaşlar. Şöyle ekmeğimizi dökelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar biraz ıslayalım. Şöyle ıslansın. Burada da olmuş. Şöyle arkadaşlar şöyle besi razma karışık döktük. Yoğuruyoruz şöyle. İyice şöyle tavukları yoğuruyoruz. Ekmek bu olmaz ya. Bu olmaz, bu olmaz. Şöyle yoğurduk arkadaşlar biraz. Buğday. Şöyle arkadaşlar karışımı yaptık. Şimdi arkadaşım sen git İsveç tavuğumuzu tut. Şimdi arkadaşlar bunu tavuklara veriyoruz. Tavuklar bunu yedi mi var ya direkt yumurtaya geçerler. Tavsiye eder miyim? Evet ederim. Bir dahaki videomda köpeğe yal da yapabilirim. Ekmek olursa. Şimdi götürüyorum. Gel gel. Burada koyalım yesin. Gel gel gel. Şu suyu alayım. Arkadaşlar sakın civcivlerinize vermeyin. Sakın civcivlere vermeyin. Özellikle küçük civcivlere.
Fazla boşaltma. Şöyle yer ver arkadaşlar. Şimdi İsveç tavuğumuzu tutalım. Kaydı durduralım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi planda değişiklik oldu. Şu şekilde İsveç tavuğumuz. Güzel bir tavuk. Şöyle kanatlarını göstereyim. Siyah bir kızım. Ama dur ya. İsmi Karanfil arkadaşlar. Şu kuyruğuna doğru sarı. Buraları siyah, her renk olabilir. Güzel renklerde. Aa, kuşumuz kalktı herhalde. Neyse. Şu şekilde arkadaşlar, bunun diğer özelliği şöyle küçüktür. Şöyle ayağını göstereyim arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 5 parmağı vardır arkadaşlar. İsveç'in bu özelliği, tavuğumuzun bu özelliği İsveç olduğunda sebep arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 5. Yalnız ve başka 5 parmaklı tavuklar da vardır arkadaşlar. Her tavuk İsveç değildir. Bu tavuk küçük yumurtluyor arkadaşlar. Küçük tavuk yumurtası. Gizli yerlere yumurtlamayı çok sever. Özellikle böyle ahırlı olan yerlerde, böyle samanların arasında, samanın en dip köşesine kadar yumurtlar arkadaşlar. Hatta bir tanesi arkadaşlar bizim kuş kümesine girip yumurtluyordu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada mavi baskalı var, onun için. Şöyle güzel arkadaşlar. Gülibik, şöyle göstereyim. Gülibik bir kızımız. Şimdi salalım arkadaşlar. Kuşlar indi mi devam ederiz. Kuşları uçurur belki. Evet arkadaşlar, mavi kalktı. Şöyle sineğe çıktı. Uçuyor arkadaşlar, yere sıktı. İnebilir mi bilmiyorum. Bazen inemiyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar kuş güzel. Bacak açıyor. Şöyle arkadaşlar kayda devam edelim. Etmeyelim arkadaşlar. Kaydı durduralım. Kuşlar içeri girsin, tutalım. Kayda kaldığımız yerden de. Evet arkadaşlar, şu şekilde mavimizi yakaladık. Şu şekilde kuş güzeldir. Bu bilezik takmadık biz, neyse. Şu şekilde arkadaşlar mavi şöyle güzel taklacıdır arkadaşlar. Mardin soyuna mensup. Şu şekilde kanatları her şey tamdır. Şöyle kuyruğunu da göstereyim hazır açmışken. Kuyruğu da tamdır. Şimdi arkadaşlar kırmızı baskım inmişti. O kalktı gençlik ya, dumanlım da aynı. Arkadaşlar bu arada dumanlı uçurmayacağım. Kuşlar yay mı deniliyor? Öyle bir şey var arkadaşlar. Habire takla vuruyor, uçamıyor. Bu çocuğumuzla, bu erkek bu arada arkadaşlar. Anlasınlar. Çocuğum. Şöyle bu kırmızı baskımız insin. Kaldığımızda devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi kırmızı baskımız inmediği için çatıda hala mavi dikeceğiz arkadaşlar. Arkadaşımız burada kalacak kamerayı tutan. Biz aşağıdan kuşumuzu dikeceğiz. Ve buradan daha rahat çekmesi için arkadaşımız biz gidelim dikelim.
Evet arkadaşlar, şu şekilde hani her kuşçunun bir değerli kuşu olur ya, benim kuşum da mavi. Bu şekilde. Hatta bunun eşi de var. Eş kaptırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Dumanlı. Dişi bir dumanlımız. Şöyle uç. Siz bir izleyin arkadaşlar, keyif alın. Şöyle uçuyor kuş. Bir ara ben nerede olduğunu kaybettim. Arkadaşlar biraz bir iki üç gündür uçurmuyorum arkadaşlar. Güzel uçuyor. Sinek çıktı arkadaşlar şu şekilde. Takla 1. Takla 2. Şöyle arkadaşlar. Bu kadar yeter mi? Yeter diye umuyorum. Şimdi bir böyle bir yarım saat uçar. Şöyle vur bir tane daha. Evet arkadaşlar. Videoyu burada kapatalım. Eğer bu video 10-20 like gelirse bir dahaki videomuzda köpeğim Zümrüt'le bahçe vlog çekeceğim. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, iyi günlerde.